A world of news in 41 languages on trtvotworld.com.
Kimi çok seviyor, kimi yoksun sevgiden. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada, ben burada, bir şey gelmez elimden. Sen orada, ben burada, ben de özledim, ben de, ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de, resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Canımdasın bildirin, bu haykırış ellerin, bırakıp da giden sensin, bunun suçu bendedir. Canımdasın bildirin, bu haykırış ellerin, bırakıp da giden sensin, bunun suçu bendedir. Yavrunun anlattığı gibi, sevenin sevdası gibi, derdimin dermanı gibi, ben de özledim, ben de, ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de, resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman Yok dizlerimde. Derman yok dizlerimde, dizlerimde.
Arkadaşlar günaydın. Bu testimde Türkiye'nin Sesi Radyosu'nun İngilizce yayınlarını test ettim. Bu yayın 06-07 arasında yapılıyormuş. O yayın bilgi dosyasından öğrendim. Sierra markalı radyo ile şu R-108 radyoda 6165 kHz ve 7275 galiba kHz frekansında bu yayını test ettim. Bir daha deneyeyim. Şu 7245 mi 75 mi? Bir daha deneyeyim bir dakika.
Yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde.
7275.
Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.